Bir, iki, üç.
Küçük kurbağa. Hadi söyle. Neyi söyleyeceğim?
Bilmiyor ki onu söyleyemiyor.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nerede? Kuvak kak kak, kuvak kak kak, kuyruğun yoksa. <laughs>
Şimdi atam tutan ben seni.
Başka? Onu söylemesin. Portakalı soydum.
Ha, portakalı soydum.
Hadi.
Portakalı soydum. Aa, ayağım kırıldı.
Aa.
Aa, ayağım kırıldı.
<laughs> Şeyi söyle. Al satarımı söyle.
Asatar, asatar. Nasıl bu şarkı söyleniyor?
<laughs>
<laughs>
Bilmiyor musun sen al satarımı?
Asatar, asatar, asatar.
<laughs> Nasıl bu şarkısı?
Atan tutan bak. Ay portakal.
Seni eşek seni diyordu ya, onu söyle.
Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen bir yala uyudun.
Kırmızı başlıklı kızı bir anlat hemen. Çabuk.
Kuş, kuş, tut, tut.
Anlat hadi.
Hadi.
Sen anlat.
Hadi ne yapıyormuş kırmızı başlıklı kız ormanda?
Sen anlat.
Geziyormuş. Sonra ne gelmiş?
Kurt.
Oraya bakarak anlat. Ne?
Kurt gelmiş, kırmızı başlıklı kraliçe gelmiş. Onu yakalayacakmış, öldürecekmiş. Kurt gel, yanıma geldi demiş.
O tarafa bak. Hı.
Ondan sonra onu bu kakasına kırmış kraliçeydi. Onu böyle bayılmıştır.
Kim bayılmış?
Kraliçe diyor ya.
Kraliçe mi bayılmış? Kurt ne yapmış? Senin gözlerin büyük mü demiş? Ne demiş? Hı?
Portakalı saydım, başucuma koydum.
Onu bırak da sen gözlerin büyük mü demiş kurta kırmızı başlıklı kız.
Ayağını,
Nasıl söylemiş?
Babaannesinin nasıl demiş söyle.
Senin gözlerin ne kadar büyük mü demiş.
ayağını geçip peşlensin sayın.
Sahi. Bir öpücük at kameraya. <laughs>